Binlerce dansöz var. Böyle bir yere geldik. Burada göl möl var. Bilmem ne.
And I've been chillin', watching the ocean with you. Baby, up with a slow motion crew. And we up in our clouds when people change.
Kankim değil, biz böyle bir yere geldik. Burada göl möl var. Kahvaltı yapacağız. Ayşe neredeyiz kız?
Bilmiyorum.
Çekeyim mi seni YouTube'uma? Gelmek istiyor mu? Anam. Kuzengillerle geldik. Burada böyle göl var. Burada oturacağız. Kahvaltı yapacağız. Plan o şekilde. Ben de böyle giyindim. Çok sıcak ama üşüyorum. Kırka diye bir yerdeymişiz arkadaşlar. Hiçbir fikrim yok neresi ama siz biliyorsanız bilin işte Afyon'un bir yerleri böyle. Çok güzel. Bilmem ne. Zor günlerimde hep sen yanımda vardın. Ahe ahe ahe. Çok acıklı değil mi? Ben yarım mı kaldım? Kankim gibi biz bugün sabahtan kahvaltı yapmaya bir yere gittik, tamam mı? Ay telif yiyeceğim anne, biraz kıssana şarkıyı. <laughs> Teşekkürler. Biz sabah böyle kahvaltı yapmaya dağlık bayırlık bir yere gittik böyle. Çer çöp oturduk birazcık yemek yedik falan. Allah'ıma binlerce şükürler olsun 2 saat falan kaldık. Daha önceden biz teyzemgille böyle bir tane pikniğe gittik, tamam mı? O kadar kötüydü ki travma oldu, size bunu anlatmam lazım. Benim şimdi kuzenim var ya, benim kuzenimin diğer taraftaki akrabalarıyla beraber böyle toplucana gittik bir tane pikniğe. Çok korkunçtu arkadaşlar. Tam olarak 10 saat kalmıştık orada. Baya baya travma oldu. O zamandan beri pikniğe gitmiyoruz zaten Sevda'yla. Bugün de çok korktuk ama Allah'ıma şükürler olsun. Çok uzun kalmadık. Şimdi nereye gidiyoruz fikrim yok. Galiba böyle şey gidiyoruz. Tarihi eser falan bakacakmışız. Öyle. Geziyoruz. Buradan anne kuş var. Anne kuş. Anne kuş. Anne. Baba kuş. Baba kuş. Biz böyleyiz beraber. <laughs> Gibi. Okay. Biz geliyoruz.
Varırsa binlerce dansöz var. Bilemedim aman, niye böyle yakar anılar? Baba niye kulağını sıkıyorsun? Aa, bu benim hatamda. Bas kafamda. Arkadaşlar ben bunun hastasıyım, tamam. Anne buna ne diye geçiyor? Saçaklı poğaça arkadaşlar. Ben bunu çok seviyorum. Ve bunlardan önceden işte böyle düğünlerde falan minik minik tabaklarda koyuyorlardı masalara falan. Ben ilk defa orada keşfettim. Çok seviyorum. Toronto'da tabii ki yok. Bir defa kendim yapmaya çalıştım. Hiç benzemedi. Şimdi sizle beraber taste test yapacağız.
Sakallıymış onun.
Sakallıymış arkadaşlar. Şu an bunu iyice fark ettim ki benim yaptığıma da gayet benziyor. 10 üzerinden 7. Hatırladığım daha iyiydi. Kankim gibi şu anda böyle dağlık taşlık bir yerlere geldik. Ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Yolda gelirken uyumuşum. Şimdi anamgilden birazcık uzaklaşayım dedim. Onlar orada oturuyor, acıkmışlar. Burada böyle dağlar, taşlar var. Burada ayin yapıyormuş insanlar. Bakın burada köstebek şeyi var, deliği. Bakalım bakalım. Allah bir şey geçti. Vallahi kertenkele değil. Bakın burada böyle bir mağara var. Anam. Buralar böyle bir oyuk oyuk. Kim oymuş, nasıl olmuş bilmiyorum. Vallahi ya insanlar yapmış ya da peri bacaları gibi bir şey herhalde. Hiçbir fikrim yok, biliyor musunuz? Hiç araştırasım da gelmedi. Böyle dağlar, taşlar. Bakalım burada ne varmış. Buralara da bakalım. Bu neymiş? Bu ne be? He, o ağaç bir şey değilmiş. İyi. Bu kadar. He. İyi gezdik geldik. Kankim gel, kaplumbağa buldum. Kız kaplumbağa ne yapıyor lan? Gezmelere çıkmış, görüyor musun? İyiymiş değil mi? Bence de. Bizans kayalı. Vişne ağacı.
Öyle bir şey değil. Mesela bugün de böyle sahipsiz gibi duruyor.
Vişne.
Böyle parmak gibi duruyor.
Şimdi taste test yapıyoruz yıllar sonra vişne.
Küçük vişneler.
Ay çok güzel. Ay ağacı acıttım. Allah çok güzelmiş ya. Ekşi ekşi. Çok da güzelmiş ha.
Her yerinden oynasın. Mısır orada.
Anne.
Bir tane çek.
Kankim biz hala aynı yerdeyiz. Böyle taşlık dallık geziyoruz. Bir de kahve aldık. İnşallah gideceğiz eve bir ara. Arkadaşlar durduğumuz yerde kupur var. Gelin beni bundan çekin. Arkadaşlar biz şimdi Salda Gölü'ne geldik. Yani daha gelmedik, oraya doğru gidiyoruz. Şimdi burada böyle panayır gibi bir yer gördük. Buraya gezmeye geldik.
İyilik siz sormalı. Bunlar ne ikram ettiler? Bak şöyle hediyelerim var kızlar. Anneniz birer kere. Kızlar anneniz birer hediye alın dedim. Annem mi burada geliyor dediler.
<laughs> Bunları kozalaklardan yapmışlar hep.
Alın verebilirim. Ben biliyor musun?
Çok güzel. Günaydın arkadaşlar. Herkese merhabalar. Biz bugün ablamla beraberiz. Kuşadası'na gidiyoruz. İlk defa tüplü dalış yapacağız inşallah. Bu arada suratımın burasından olduğunu merak ederseniz diye şimdiden söylüyorum. Gözlüğümün içindeki hani bir iki tane sünger gibi kısım oluyor ya. Onlardan bir tanesi koptu. Burada annem var. <laughs> Onlardan bir tanesi çıktı. O yüzden gözlüğümü birkaç gündür öyle kullanıyordum. Bay bay anne. O da burayı böyle iz yapmış. Neyse. Öyle. Şimdi sabah saat 7.30'a geliyor. Buradan ada bir saat sürüyor. Ondan sonra işte böyle bir tekne turu gibi bir şey var. Saat 9'da gideceğiz. Akşam da işte 3-4 gibi döneriz herhalde. Çok yaşa. Öyle. Arkadaşlar biz az önce bir tane benzinlikte durduk. Orada sadece Nescafe satılıyordu. Ondan sonra abi sağ olsun bizim için iki tane plastik bardağı sıcak su koydu. Kahvemizi böyle yaptı getirdi. Ondan sonra gelirken de yol üstünden böyle poğaça moğaça almıştık. Şimdi yol üstünde kahvaltı yapıyoruz. Hem ablamı besliyorum hem kendim yiyorum. Biraz da. Aa, hala bitirmemiş. Ana. Kahve çok sıcak mı? Bir tık. Ama sanki biraz soğutmuş ya, sağ olsun.
Arkadaşlar şu anda Kuşadası'na geldik. Arabayı park ettik. Ablam karşıdaki bakkala gitti, su falan alacağız. O şekilde burada deniz, direkt sahilin oradayız. Çok güzel park yeri de bulduk. Öyle bakalım, heyecanlıyız. Bu arada arkadaşlar video içinde muhtemelen buralarımdaki delikleri göreceksiniz, sırtımda da var. Çünkü hacamat yaptırdım. Üstümdeki bütün nazarlardan, kirlerden, pislerden arındım. Çok güzel hissediyorum ama izi olması beni pek iyi hissettirmiyor. Ama olsun. Olsun. Bu arada makyaj olarak YSL'in suya dayanıklı şeyini kullandım, maskarasını. Bir de bu L'Oreal'in işte hiç çıkmayan rujları var ya. Ondan sürdüm, biraz da yanaklarıma sürdüm. Çünkü dedim ki eğer dudağımdan çıkmıyorsa yanağımdan da çıkmaz herhalde. Bakacağız nasıl gidecek bilmiyorum. Saçımdan da çok emin değilim açıkçası. Ya arkadaşlar ben kaynak yaptırmak istiyorum. O kadar çok kaynak yaptırmak istiyorum ki hem de Aydın'da 2-3 tane yerle konuştum. Tabii ki hani Kanada'dakinden daha ucuza denk geliyor ama yine de 400-500 dolar ediyor yani, aşırı ucuz da değil. O yüzden işte hayırlısı.
Adam bir açıkmış.
Annem sen güneşi ne oldu? Oha, kiviye benziyor bu. Aa kivim. Oo, gel kızım. Ay kızım sen ne güzel bebeksin kız. Kız bineceksin sen. Sen benim oğluma benziyorsun sen. Annem. Oy. Oy sen sevgi istiyorsun sen. Oyun istiyormuşsun sen. Oyun yapıyor annesi. Oyuncu kedi bu. Oyuncu kedi seni gidi seni. Seni gidi seni gidi seni gidi seni. Uy. Gidelim beraber, tamam gel. Annesinin kuzusu bu. Arkadaşlar bu sponsorlu değil ama bugün bu ürünü deniyor olacağım. Yani birkaç gündür deniyorum ama çok güneşe çıkmadığım için pek bir etkisi olduğunu bilmiyorum. Ama bugün saçımın her yerine bocalayacağım. Halbuki daha bir ay önce saçımı yeni yaptırmıştım. Koyuya boyatmıştım özellikle. Ama şimdi de tekrar sarı olsun istiyorum. Çünkü burada herkesin saçı sarı. Böyle her yerlerine. Bu arada şu anda tekneye geldik. Bize işte imzalanacak formları imzalattılar falan. Ondan sonra şimdi üst katına çıktık, eşyaları koyduk. Saat 9, belki 9'u 5-10 anca geçiyordur.
Çok erken gelmiş.
Aynen, bayağı erken geldik. 9.30'da da kalkış var. Bu şekilde. Ay bu arada Kuşadası'nda batık bir tane uçak varmış. Biz aslında ona dalmak istedik ama o uçağa dalabilmek için işte o 20 mi 30 metre mi aşağıdaymış. Lisans gerekiyormuş. Bize de lisans olmadığı için bugün 5-6 metrelik bir dalış yapacağız. Bir de ben arkadaşlar zaten biliyorsunuz balıklardan korkan ben. Suyun altında hani denize bile girmekten korkan ben. Nasıl olacak pek bir fikrim yok. Yüzmeyi de çok bilmiyorum ama hayırlısı.
Şimdi dalış noktasına doğru gidiyoruz. Az önce bize işte nasıl alınacağını değil de işte gemiyle ilgili birkaç bilgi verdiler. Gemide şu anda toplam 8 kişi var dalış yapacak. İşte bir de burada çalışan insanlar var. Öyle. Heyecanlıyız, bakalım gidiyoruz. Böyle yaklaşık 45 dakika bir saat sonra falan dalmaya başlarmışız. Öyle çok heyecanlıyım. Arkadaşlar hayalim hep bu geminin uç tarafına gidip orada fotoğraf çekilmekti ama popom yemedi. Heyecanlı mıyız?
Çok evet.
Allah, 10 üzerinden kaç?
10.
Ben 10 üzerinden 7, korkumsa 10 üzerinden 15. Bir tık fazla korkuyorum. Ya burnum burası çok yara olmuş ya.
Falan diyor.
Anyways. Ben de biraz öyle. Arkadaşlar şimdi burada durduk. Can simidiyle birazcık yüzdük. Gayet güzeldi. Birazcık suyun altına baktım falan. Çok korktum. Allah'ım şükür ama balık falan görmedim. Ablam hala suda galiba. Onlar yüzüyorlar. Şimdi bize anlatacaklar işte dalışla ilgili bilgi falan verecekler. Sonra bir sonraki lokasyona gidip burada dalmaya başlayacağız. Çok heyecanlıyım. Bir de birazcık midem bulanıyor. Bu arada sürdüğüm maskara da eriyor. Yani erimiyor da böyle pul pul dökülüyor. Hani suya dayanıklıydı. Arkadaşlar biz şimdi daldık çıktık. Ben çok korktum. Ablam her zamanki gibi çok eğlendi. Ben aklımı yitirdim. Gerçekten o yosunların arasından falan geçtik. Yukarı yukarı çıkmaya çalışıyorum. Hoca beni aşağıya çekiyor çünkü aşağıdan gitmemiz lazım diye. Ben altımı ettim korkudan. Edemedim de. <laughs> Etmedim de işte çok korktum o yosunlar değince falan. Sonra bir yerde fotoğraf çekilmek için böyle yosunlu kayalara tutunmamız gerekiyordu. Ben orada da bir ruhum gitti yani. O kadar direndim ki o yosunlu şeylere dokunmamak için. Fotoğraf çekeceğimiz yer var ya, ben normalde asla dokunmam öyle şeylere.
Aa.
Battaniye gibiydi zaten. Çok kötüydü. Çok kötüydü, çok kötüydü. Neyse fotoğraf çekilmek için oralara dokunmak zorunda kaldım. İçim gitti var ya, tırnaklarımı yolup söküp atmak istiyorum. Her yerime değdiği için iğrençti. Neyse.
Ama aşağıda normalde iyi duruyordu.
Aynen, çünkü panik yapamıyordum. Bir yandan ağzımdan işte ay neyse anlatmayacağım daha fazla. Muhtemelen bir daha denemeyeceğim. Ama değişik bir deneyimdi.
Bayağı iyiydi bence ya.
Korkularınız yoksa tavsiye ederim. Ablam gibiyseniz, özgür ruhluysanız go for it. Ama benim için travmatik bir tık.
No, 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 no.
Biz tekneden indik. Var ya tamamen ya böyle çarpılmışa dönmüşüz gerçekten. Hem gemi çok tuttu hem işte suya girip çıktıktan sonra böyle işte basınçtan kulaklarımız tıkandı. Ablamın başı ağrıyor. Benim ağzına hani o hava almak için ağzına şey takıyorsun ya. O benim dişlerimi çok ağrıttı falan. Sonra dönerken de uyuyakalmışız. Neyse şimdi geldik böyle burada oturduk. Konuşamıyorum ya. Kuşadası Alaçatı Muhallebicisi diye bir yere geldik. Oturduk kahve falan içiyoruz. Burada direkt deniz var. Belki bir daha denize gireriz. Öyle. Şu anda tuvalette kendimi birazcık insana çevirmeye çalışıyorum.